Arkadaşımın doğum günü hediyesini vereceğim. Hazır mıyız?
Ver kız, ben açayım.
Dur, hadi. Ben açsam ben açayım lütfen, baksana. <laughs>
Doğum günü hediyesi mi?
Evet ama şey.
Günü gelmeden heyecanla beklenilen hediye mi?
Bu salı hediyesi olsun.
Masala ver, o açsın bence.
Doğum günüm 6 gün sonra ama.
Acaba ne almış Hira?
Ya.
Tamam, ondan sonrasında şey baksın.
Dur Allah! Bakma bakma.
Gerçekten ben de merak ettim.
Çok güzel. Kurdele var. O ne? Burada.
Bu ne? Ne? Masal ne? Masal ne almış ben? <laughs> Masal! <laughs> İnanmıyorum Hira! Masal şu an yok oldu. <laughs> Bu kadar sevineceği bir hediye var mıydı? <laughs> Masal!
İstiyordum. Şimdi nasıl aç biliyor musun? Bak şöyle açsın.
Gerçekten bu hediyeyi mi istiyordun?
Ben? Evet istiyordum. Bunlar labubularla labubu gibi ünlü işte. Senden de Stitch'i alacağım.
Şimdi hangisini istediğini falan da göster.
Seni tamamlayacağım. Stitch ne zaman alacağım?
Hadi şimdi.
Biraz ışıklı bir yere geçin isterseniz.
Stitch'i? Annem doğum gününde alacakmış.
Hadi gelin parkta açalım şimdi.
Gel tut şunu.
Kutu açılışı yapalım parkta.
ASMR yap.
Gerçekten bu kadar mutlu olduğunu bilmiyordum. Hadi gel aç bakalım. Masal gel bakalım.
Gel.
Aç bakalım, kutu açılışını yap.
Ama bekle, hayır.
Hangisini istediğini söyle.
İçinden ne çıkacak?
Hangisini istiyorsun? Benim de yani bak süper secret, süper secret var.
Secret.
Gerçekten çok.
Süper ama süper. Ben vallahi her şeye okeyim.
Süper secret var.
Tamam aç.
Evet, inşallah secret çıkar.
Ama gönlünden hangisi geçiyor?
Hangisi? Her şey okeyim. Tamam, her şey tamam.
Bir dakika, şurada hepsi gözüküyor. Bana yeşil çıkacakmış gibi geldi
Benim gözümden su daha çoğu var
O kadar
şu.
masalda ama bak
heyecanlandı ki
Bana şu ikisinden
burada da var.
konuşamıyor şu an heyecandan.
biri çıkacakmış gibi geldi.
Hadi bana şu. Hadi aç aç.
Hadi aç bakalım.
Açıyorum.
Vay be, Özgü teyzen sana ne kadar güzel bir hediye almış.
Ay. Ya. Tek de açılmadı.
Hiracığım çok teşekkür ederiz.
Masal o kadar çöpünü orada açalım.
Çöpünü orada açalım.
Nerede?
Masal gel buraya gel. Evet Masal.
Evet açıyor.
Aç bakalım ne çıkacak içinden.
Açamıyorum artık hadi.
Açamıyorum ki.
Ver ben açayım, ver be. Yok yok ben. Ha, açtım.
Aç bakalım içinden, heyecanlı mısın?
Daha içinde poşet var. Çok heyecanlıyım. Poşet var poşet.
Kartı var mı bunun?
Bak kartları çıkmıyor hiçbirinin. Aç artık, çok sıkıldım, çok yavaşım ben.
Bant var, açamıyorum ki. Al
Ben
Yardım et.
poşeti içinden.
çekince bana kopuyor. Bırak şunu, bırak bırak bırak. Al şu poşeti işte. Al.
Evet.
Bakalım şimdi ne çıkacak? Ben de şu an çok merak ediyorum.
Atma atma atma.
Bir paketine bakabilir miyiz? Kutu açılışında kutusunu gösterelim.
Masal, bunlardan hangisini istiyorsun? Onu da göster.
Masal hangisini istiyorsun?
Ben her şeyi okuyayım. Her şeyi okuyayım.
Sence hangisi?
Arkadaşlar durur musunuz? Aslın lütfen Allah'ın aşkına.
İnşallah şu değerlilerden çıkar.
Ne almadın mı?
Ne istiyorsanız hadi bakalım
Secret.
Ben bakmıyorum.
ondan çıksın.
Kapa gözlerini, yırt yanına.
Melek.
Anne.
Ablanın hediyesine.
Ben bana hediye almadın mı?
Ver bak sana.
Senin doğum günün değil anneciğim, ablanın doğum günü.
Ben açayım. Görmüyoruz, görmüyoruz.
Görmüyorum.
Ne?
Açıldı al. Aa gördüm.
Aa,
Açıldı mı?
Kahverengi çıktı.
gördüm ben.
Gördün mü?
Sarılı bir şey.
Ya çok güzel.
Aa, bakayım. Araba çıktı.
Arılı bir şey çıktı. Bakalım ne çıktı Masalcığım, gösterir misin?
Bana da sarı renk çıkmıştı.
Aa harika.
Aynısı çıktıydı sana da.
Yok. Benimkini getireceğim.
Arı gibi bir şey.
Durun. Benimkini getireceğim.
Kutusu nerede?
Büşra teyze.
Evet burada.
Büşra teyze benimkini de çek.
Hira'ya teşekkür et anneciğim.
Benimkini de çek.
Tamam sen de git.
Bana şu geldi arkadaşlar.
Evet şu geldi arkadaşlar.
Evet. Göster. Arılı olan.
Ama Masal hepsini zaten beğeniyordu o yüzden.
Bir şey bunun kafası ters mi?
Üzülmedi.
Üzülmedi. Bence çok güzel bir oyuncak. Demek ki istediği bu kadar koştu. Demek ki bu kadar beğendiği bir şeydi.
Kartı.
Parça mı?
Şundan çıkarsa ekstra mutlu olurdum ama.
Evet.
Bakalım bakayım.
Pembeli.
Aa, anneciğim hangisi seninkisi? Aa, Hira'nınki de sarı.
Aa, Hira'nınki ördekli.
Hira'nın da bundan çıkmış. Meleğin de Masal'ın da bundan çıkmış.
Kardeş olsun.
Baksana ikisi de.
Çok güzel. Hadi, hadi videoyu kapatalım şu an. Bay bay yapın. Hiracığım tekrar çok teşekkür ediyoruz.
Kapat.
Hoşçakalın.
Kapat.